Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada mücevher görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Rüyada mücevher görmek güzel, olgun, namuslu ve zengin kimselere işaret eder. Aynı zamanda rüyada görülen mücevherin çokluğu sevgili kardeşler, onun kıymetiyle ifade edilir, kıymetiyle yorumlanır şeklinde bir tabirden bahsedebiliriz. Bütün güzellikler ve zenginlikler sizin olacak manasına gelir. Kirmani'ye göre rüyasında mücevherleri sattığını veya mücevheri sattığını gören böyle kadın işleriyle uğraşır. Bir rivayete göre rüyayı gören kadınsa en kıymetli eşyalarını satar. Mücevherleri delikli veya deliksiz olarak görmek o da kızlara ve dul kadınlara işaret eder. Bekar bir kadının rüyasında efendim mücevher görmesi şeffaf, şeref ve saltanat sahibi bir kimseyle evlilik manasına gelmektedir değerli kardeşlerim. Yine rüyada bazen mücevher görmek göz kamaştırıcı ilme, ileride meşhur olacak evlada, yararlı iş ve sözlere, hayır ve bereketlere işaret eder diyebiliriz. Mesela Cabirul Mağribi mücevher rüyasını biraz renklerle alakalı tabir ediyor. Rengine göre gösterdiği farklılıkları ifade ediyor. Ve diyor ki beyaz mücevher görmek evlattır. Cafer-i Sadık'a göre rüyada mücevher görmek 8 şekilde tabiri olunur. Cafer-i Sadık Hazretleri'nin tabirinde mücevher 1. Saklanan mal. 2. Şöhretli bir ilim. 3. Tanınmış bir evlat. 4. Kıymetli eşya. 5. Güzel ve namuslu bir eş. 6. Faydalı bir söz. 7. Hayır ve bereket. 8. Güzel bir iş gibi anlamlara gelmektedir. Bir mücevheri kardeşler satın almak, eğer deliksiz bir mücevherse bekar bir kimseye, delikli bir mücevherse o da kardeşler dul bir kimseye çağrışım yapmaktadır diyebiliriz sevgili dostlar.
Bir başka rivayet de bu rüya ile alakalı kardeşler, rüyada mücevher görmek diyor, doktora çağrışım yapar. Bilgin insanları, rütbeyi, rahatlığı ve geçimi, bir de menfaati, faydayı sembolize eder diye yorumlanıyor sevgili kardeşlerim. Eğer rüyayı gören kişi kötü bir insan ise mücevheri görmesi bu sefer ne olur? Pişmanlık manasına gelir. Bak, detay değişti, tabir değişti. Rüyasında bir mücevhere kıymet takdir ettiğini gören kişi bekarsa evlenir. Onun için kısmet anlamına, evlilik anlamına gelir bu rüya sevgili kardeşlerim. Birçok mücevherlere sahip olup bunları böyle öteye beriye dağıttığını görmek, o da halka emreden, onları yöneten, yönetici konumunda olan insanlara işaret etmektedir. Rüyamda diyor böyle mücevherleri taktığımı görüyorum. İşte yüzük, küpe, kolye, bileklik neyse. Bu tarz mücevherleri taktığını görmek, başarılı olmak ve iş hayatınızda, çalışma hayatınızda yükselmek gibi anlamlara gelmektedir. Bir de makam sahibi olmak şeklinde de bu rüyayı yorumlamak yine mümkündür. Rüyada mücevher görmek, eline geçmesi, mücevheri bulmak, mücevheri satın almak o kimsenin çok mala, çok mülke sahip olacağına, bir de evlat sahibi olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada birden fazla mücevher görmek, mücevherler görmek, bu rüyayı görenin çok para kazanacağını, ondan sonra zenginleşeceğini, bir de evlat sahibi olacağını ifade eder kardeşler. Mücevher kadınlar için mesela daha güzel, daha hayırlıdır. Yani erkek için üzüntüye, kadın için sevince işaret eder. Toplu halde görülen mücevherler dünyalığa yahut değerli insanlardan meydana gelen bir takım topluluklara çağrışım yapmaktadır kardeşlerim. Rüyada çok sayıda mücevher görmek, hesapsız mala veya erdemli insanlardan meydana gelen topluluğa işaret eder demek mümkündür. Rüyada görülen mücevherler namuslu bir eş olarak da kardeşlerim ifade edilmektedir. Rüyada mücevher görmek dediğimizde mücevher tabi aşkın simgesidir. Her zaman iyiye, güzele, hayra, mutluluğa ve spesifik olarak değerlendirmek icap ederse aşka çağrışım yapan bir rüyadır. Rüya sahibinin eğer sevdiği bir kimse, böyle etkilendiği bir kimse varsa o kişiden umudunu kesmemeli, kıymetini, değerini bilmelidir. Ayrıca rüya sahibi bu kişiyle böyle adeta nasıl deriz? Ruh ikizi gibi deriz ya. Ruh ikizi gibidir bu kişiyle. Sevdiği kişiyle elinden kaçmadan ve çok geç olmadan geleceğe yönelik, yani uzun vadeli planlar yapmaya başlamalıdır sevgili kardeşlerim. Eğer rüya sahibinin bir sevdiği yoksa rüyada mücevher görmek, rüyayı gören kişinin kısmetinin açılacağını ifade eder. Önünde dizilen adaylara güzel ve sevecen birinin karşısına çıkmasına, şansın rüya sahibinden yana olacağına da yine işaret etmektedir. Birisi de mesela Hüseyin Hocam ben rüyamda diyor mücevher bulduğumu gördüm. Yorumunu söyler misin? Şimdi rüyada mücevher bulmak dediğimizde rüya sahibinin çektiği maddi ve manevi sıkıntılardan kısa sürede kurtulmasına, bu zor günlerden alnının akıyla çıkmasına, şansının yaver gideceğine, kendini toparlayacağına ve kendisini güzel günlerin beklediğine delalet etmektedir. Rüyada mücevher kaybetmek. Bu rüya, rüya sahibinin çok zor zamanlardan geçiyor olmasını ve son zamanlarda büyük bir bunalımın eşiğinde çırpındığını ifade eder. Rüyayı gören kişi girmiş olduğu bu bunalımdan kendi çabasıyla kurtulmak zorundadır. Bu yolda emin adımlarla yürümeli, kendisine bir hobi yoksa eğer bir iş kardeşler bulmalı, ondan sonra çalışmalı, gayret etmelidir diye de söylemek mümkündür. Allah Teala hayra çıkarsın, Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.